Asırlardır Anadolu kadınlarının sabırla ilmek ilmek işlediği iğne oyaları diyeceğiz. Onlar bugünün tasarımlarıyla yeniden hayat buluyor. Her biri geçmişin zarafetini yansıtıyor.
Anadolu'nun kadim topraklarında iğne, iplik ve sonsuz bir sabırla doğdu bu sanat. Her motif bir duyguyu, her ilmek bir hikayeyi anlatıyor. Yüzyıllardır kadınların ellerinde şekillenen iğne oyaları sadece bir süsleme değil, aynı zamanda bir anlatım biçimi.
İğne oyaları benim babaannemden, anneannemden gelen bir şey. Eskiden çocukluğumuzda olan bir şey iğne oyalarımız. Ama o zaman sadece Yemenilerde vardı. Bizim yöremizde yazma diye örtme olarak da kullanılırmış. O şekilde oyaların her birinin adı gelinlerimize çeyiz olarak verilirmiş.
Gelenek bugün yeniden şekilleniyor. İğne oyaları artık yalnızca yazma kenarlarında değil, takılarda, broşlarda ve hatta dokuma kumaşlarda yeni bir kimlik kazanıyor.
Şimdi biz gelenekseli yeniye taşımaya başladık. Bunlar takı, kolye, küpe, yani genç kesime de olması için o şekilde yapıldı. Şimdi İzankara'da da dokuma yapmaya başladık.
Geçmişten geleceğe uzanan iğne oyaları geleneksel sanatın sürdürülebilirliğini gözler önüne seriyor. Sabrın, emeğin ve estetiğin iç içe geçtiği bu sanat modern yorumla